Arkadaşlar bugün bu babam bize sürpriz yaptı. Acaba içinde neler var? Bir arabalarımızı kaldıralım mı?
Olur. Büyük bir sürpriz mi bekliyor Ertuğrul?
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ertuğrul ve Gökçen'in sayfasında sizleri de aramızda görmekten onur ve şeref duyarız.
Bütün arabaları kaldırıyorum.
Çantanın içerisinden neler çıkacak Ertuğrul?
Evet.
Çanta da çok büyük.
Evet.
Açabilecek misin peki?
Açalım.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Yavaş aç. Yavaş aç, sürpriz. Bir çanta dolusu Ertuğrul.
Evet. Yasları doldurayım.
Tamam. Nasıl arabaların?
Evet, çok iyi.
Beğenmedin mi? Hiç mutlu olmamış gibisin.
Beğendim. Bana böyle çok güzel oluyor böyle durursa.
Bir sürü Hot Wheels.
Evet, böyle durursa çok güzel oluyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arabalarımızı beğendiniz mi?
Bunlar arabalarımız üstüne koyduk çünkü açılmasın diye, değil mi?
Evet. Beğendin mi Ertuğrul?
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Hayır. Ama bu araba yılbaşı arabası.
Öyle mi?
Evet. Bunlar aynı işi.
Çok harikalar.
Bunlar. Bunlar aynı işi ama arabanın.
Gerçekten çok güzeller.
Evet.
Uçağımız da var.
Evet.
Uçan arabamız da var.
Evet. Bunun üstü böyle açılıyor.
Geleceğe dönüş.
Evet. Bunu da böyle. İkisi açılıyor bunun sadece. Bunun hep sürme yeri açılmıyor. Bakın burası açılmıyor. Sadece buraları, evet.
Kapısı mı açılmıyor?
Çok zor açılıyor bunu. Ki bunun açılıyor. Bunun açılmıyor fareleri. Bak açtım bütün arabaları. Baba.
Hemen bakıyorum. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepsi açılıyor bunların.
Yeni araba videoları çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet.